Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Ha Mim. Apaçık kitaba andolsun ki biz onu iyice anlayasınız diye Arapça bir Kur'an yaptık. Gerçekten o bizim nezdimizde bulunan ana kitapta mevcut yüce ve hikmet dolu bir kitaptır. Siz haddi aşan bir kavim oldunuz diye Kur'an'ı size göndermekten vaz mı geçelim? Biz öncekilere de nice peygamberler göndermiştik. Onlar kendilerine gelen her peygamberle mutlaka alay ediyorlardı. Biz onlardan daha kuvvetli olanları helak ettik. Kur'an'da öncekilerin örneği de geçmiştir. Eğer sen onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, elbette onlar çok güçlü ve her şeyi bilen Allah yarattı derler. O yeryüzünü sizin için bir beşik yaptı ve doğru gidesiniz diye orada sizin için yollar meydana getirdi. Allah gökten belli bir ölçüye göre su indirdi. Biz onunla ölü bir memlekete yeniden hayat verdik. İşte siz de kabirlerinizden böyle diriltilip çıkartılacaksınız. Allah bütün çiftleri yaratmıştır. Sizin için bineceğiniz gemiler ve hayvanlar var etmiştir. Siz onların sırtına binip üzerlerine yerleştiğiniz zaman Rabbinizin nimetini anarak şöyle diyesiniz: Bunları bizim hizmetimize veren Allah'ı tenzih ve tesbih ederiz. Yoksa bizim bunlara gücümüz yetmezdi. Gerçekten biz Rabbimize döneceğiz. Buna rağmen insanlar Allah'ın kullarından bir kısmını onun bir parçası saydılar. Gerçekten de insan apaçık bir nankördür. Oysa yoksa o yarattıklarından kendisine kızlar edindi de erkek çocukları size mi seçti? Onlardan biri Rahman olan Allah'a isnat ettiği kız çocuğu ile müjdelendiği zaman yüzü simsiyah kesilir de öfkesinden yutkunur durur. Yoksa onlar süs ve zinet içerisinde yerleştirilip de mücadelede erkek gibi kendisini savunmaya açık olmayan kızları ona mı isnat ediyorlar? Onlar Rahman olan Allah'ın kulları olan melekleri de dişi saydılar. Onlar meleklerin yaratılışını gördüler mi? Onların şahitlikleri yazılacak ve onlar sorguya çekileceklerdir. Onlar eğer Rahman olan Allah dileseydi biz o meleklere tapmazdık dediler. Onların bu hususta hiçbir bilgileri yoktur. Onlar sadece yalan söylüyorlar. Yoksa biz kendilerine bundan önce bir kitap verdik de onlar ona mı sarılıyorlar? Hayır, onlar sadece biz babalarımızı bu din üzerine bulduk. Biz onların izinde gidiyoruz dediler. Ey Muhammed, yine böyle biz senden önce de Hangi memlekete bir uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın şımarık varlıklı kimseleri biz babalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izinde uyarız dediler. Gönderilen uyarıcı, eğer size babalarınızı üzerinde bulunduğunuz dinden daha doğrusunu getirmişsem de mi uymazsınız bana deyince onlar, gerçekten biz sizin tebliğ için gönderildiğiniz şeyi tanımıyoruz dediler. Biz de onlardan intikam aldık. Bak peygamberleri yalanlayanların sonu ne oldu, nasıl oldu? Hani İbrahim babasına ve kavmine, gerçekten ben sizin taptığınız şeylerden uzağım. Ben ancak beni yaratan Allah'a taparım. Şüphesiz ki o beni doğru yola iletecektir dedi. İbrahim bu sözü ardından gelecek olanlara devamlı kalacak bir miras olarak bıraktı ki onlar doğru yolu onlar doğru yola dönsünler. Doğrusu ben bunları, babalarını da kendilerine hak olan kitap ve gerçeği açıklayan bir peygamber gelinceye kadar faydalandırıp geçindiririm. Kendilerine hak geldiği zaman onlar bu bir büyüdür, doğrusu biz onu tanımıyoruz dediler. Yine onlar bu Kur'an şu iki şehirden bir büyük adama indirilmeli değil miydi dediler. Ey Muhammed! Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz taksim ettik. Birbirlerine işlerini gördürsünler diye biz onların bir kısmını diğerlerinden derecelerle üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Eğer insanlar küfre sapan bir ümmet haline gelmeyecek olsalardı, biz o Rahman olan Allah'ı inkar eden kimselerin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkacakları merdivenler yapardık. Onların evleri için gümüşten kapılar, üzerine yaslanacakları koltuklar yapardık. Daha nice altın zinetler verirdik. Çünkü bunların bizce hiçbir kıymeti yoktur. Bütün bunlar dünya hayatının geçici menfaatinden başka bir şey değildir. Ahiret ise Rabbinin katında takva sahipleri içindir. Her kim Rahman olan Allah'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o şeytan onun yakın dostudur. Şüphesiz ki bu şeytanlar onları yoldan çıkarırlar. Onlar da kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Nihayet kıyamet günü bize gelince arkadaşına keşke seninle benim aramda doğu ile batı arasındaki kadar bir uzaklık olsaydı. Sen ne kötü arkadaşmışsın der. Onlara bugün pişmanlık duymanız size hiçbir fayda sağlamayacaktır. Çünkü siz zulmettiniz. Şimdi de hepiniz azapta ortaksınız denir. Ey Muhammed! O halde sağırlara sen mi işittireceksin? Yahut körlere ve apaçık bir sapkınlık içinde bulunanlara sen mi doğru yolu göstereceksin?
Eğer biz seni onlara azap gelmeden önce alıp götürsek bile onlardan intikam alırız. Yahut da onlara vaat ettiğimiz azabı sana gösteririz. Çünkü bizim onlara azap etmeye gücümüz yeter. Öyleyse sen sana vahyedilen Kur'an'a sarıl. Şüphesiz ki sen doğru yol üzerindesin. Doğrusu o Kur'an senin için de kavmin için de bir öğüttür ve siz ondan sorguya çekileceksiniz. Ey Muhammed! Senden önce gönderdiğimiz peygamberimize de sor. Biz Rahman olan Allah'tan başka kendisine ibadet edilecek ilahlar yapmış mıyız? Andolsun ki biz Musa'yı mucizelerimizle Firavun'a ve ileri gelen adamlarına gönderdik. Musa, ben gerçekten alemlerin Rabbi olan Allah'ın peygamberiyim dedi. Musa onlara mucizelerimizi getirince onlar hemen bu mucizelere gülüverdiler. Bizim onlara gösterdiğimiz her bir mucize diğerinden daha büyüktü. Belki doğru yola dönerler diye biz onları azapla yakaladık. Onlar azabı görünce ey sihirbaz, sen de olan ahdi hürmetine bizim için Rabbine dua et. Biz gerçekten doğru yola gireceğiz dediler. Fakat azabı kendilerinden kaldırdığımız zaman hemen sözlerinden dönüverdiler. Firavun kavmine seslenerek dedi ki, ey kavmim, Mısır hükümdarlığı ve altımdan akıp giden şu ırmaklar benim değil mi? Görmüyor musunuz? Yoksa ben neredeyse meramını anlatamayan şu zavallıdan daha hayırlı değil miyim? Eğer onun dediği doğru ise üzerine altın bilezikler atılmalı veya kendisiyle beraber onu tasdik eden melekler gelmeli değil miydi? Firavun kavmini küçümsedi. Onlar da ona itaat ettiler. Çünkü onlar fasık bir kavimdi. Nihayet bizi gazaplandırdıkları zaman onlardan intikam aldık. Hepsini suda boğduk. Onları sonradan gelecekler için ibret ve örnek kıldık. Meryem oğlu İsa bir misal olarak anlatılınca senin kavmin hemen ondan bir delil bulduklarını sanarak bağırışmaya başladılar. Onlar dediler ki bizim ilahımız mı daha hayırlıdır yoksa İsa mı? Bu misalı sırf seninle tartışmak için ortaya attılar. Doğrusu onlar çok kavgacı bir topluluktur. Eğer biz dileseydik sizden yeryüzünde yerinize geçecek melekler yaratırdık. Gerçekten o İsa'nın yere inişi kıyametin yaklaştığını gösteren bir bilgidir. Sakın kıyamet hakkında şüpheye düşmeyip bana uygun bu doğru yoldur.
Sakın şeytan sizi doğru yoldan alıkoymasın. Gerçekten o sizin için apaçık bir düşmandır. İsa mucizelerle indiği zaman dedi ki, ben size hikmeti getirdim ve hakkında ihtilafa düştüğünüz şeylerin bir kısmını size açıklamak için geldim. O halde Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Gerçekten benim de Rabbim sizin de Rabbiniz Allah'tır. Öyleyse ona kulluk edin. Bu doğru bir yoldur. Fakat aralarından çıkan gruplar İsa hakkında ihtilafa düştüler. Acı bir günün azabından dolayı vay zulmedenlerin haline. Onlar kendileri farkına varmadan ansızın kıyametin başlarına gelmesini mi bekliyorlar? O gün Allah'tan korkanlar hariç dost olanlar birbirlerine düşmandırlar. Allah takva sahiplerine şöyle nida eder. Ey ayetlerimize iman edip Müslüman olan kullarım! Bugün size hiçbir korku yoktur ve siz üzülmeyeceksiniz. Siz ve eşleriniz cennete girin. Orada ağırlanıp sevindirileceksiniz. Onların etrafında yiyecek ve içecekler, altın tepsiler ve kadehlerle dolaştırılır. Orada canların çektiği ve gözlerin hoşlandığı her şey vardır. Siz orada ebedi olarak kalacaksınız. İşte yaptıklarınıza karşılık size miras verilen cennet budur. Orada sizin için bol bol meyveler vardır. Onlardan yersiniz. Şüphesiz ki suçlular cehennem azabında ebedi olarak kalacaklardır. Onların azabı hafifletilmez ve onlar azap içerisinde ümitsizdirler. Biz onlara zulmetmedik. Fakat onlar kendileri zalimler oldular. Onlar cehennem bekçisine ey Malik, Rabbin artık bizi öldürsün diye seslenirler. Malik de siz böylece kalacaksınız der. Andolsun ki biz size hakkı getirdik fakat sizin, sizin çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz. Yoksa onlar hakka karşı gelmek için mi bir barış kararlaştırdılar? Biz de onları cezalandırmak için kararlıyız. Yoksa onlar hakka karşı gelmek için bir iş mi kararlaştırdılar? Biz de onları cezalandırmak için kararlıyız. Yoksa onlar bizim sırlarını ve gizli konuşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır, işitiriz ve yanlarına bulunan elçi meleklerimizi de her yaptıklarını yazıyorlar. Ey Muhammed, de ki, eğer Rahman olan Allah'ın bir çocuğu olsaydı ona ibadet edenlerin birincisi ben olurdum. Göklerin ve yerin Rabbi, arşın Rabbi onların nitelendirdikleri şeylerden münezzehtir, yücedir. Şimdi sen bırak onları tehdit edildikleri günlerine kavuşuncaya kadar batıla dalsınlar, oynasınlar. Gökteki ilah da yerdeki ilah da odur. O hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi bilendir. Göklerin ve yerin her ikisi arasındakilerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın şanı yücedir. Kıyamet saatinin bilgisi de yalnız onun yanındadır. Siz sadece ona döndürüleceksiniz.
Onların Allah'ı bırakıp da taptıkları putlar şefaat hakkına sahip değildirler. Ancak bilerek hakka şahitlik edenler şefaat edebilir. Eğer sen onlara kendilerini kimin yarattığını sorsan elbette Allah derler. O halde nasıl haktan çevriliyorlar? Peygamberin sözü şu olmuştur. Ey Rabbim! Bunlar gerçekten iman etmeyen bir kavimdir. Ey Muhammed! Şimdilik sen onlara aldırma ve size selam olsun de. Onlar yakında bilecekler.